Bir yandan da tabii gerçekleşen operasyon. Geride bıraktığımız dakikalarda Milli Savunma Bakanı bölgede neler yaşandığını aktardık ama şu bayram bilançosuna, son duruma da bakalım çünkü harekat başarıyla devam ediyor.
Öncelikle şunu belirtelim. Tabii Irak'ın kuzeyi diyoruz ama şu an Türk askeri dünyanın birçok coğrafyasında yer alıyor biliyorsunuz. Ve şu an tabii sıcak bölgeler nereler? Suriye, Kuzey Irak, Doğu ve Güneydoğu. Tabii Ramazan Bayramı'nın ilk günü ve orada görev yapan, canla başla görev yapan kahraman askerlerimizin, güvenlik koruyucularımızın, polislerimizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Şehit ailelerinin ellerinden öpüyorum. Şunu da söylemek istiyorum Cansın, çok önemli. Lütfen halkımız şehit ailelerinin evlatlarını unutmasınlar. Onları ihmal etmeyelim. Lütfen onlar bize bir emanet. Onları bu bayramda lütfen ziyaret edelim. Başlarını okşayalım. Tabii harekatlar devam ediyor.
Bu arada ilk barkomuzda Tuğba'dan rica edelim.
Evet, lütfen rica edelim.
Orada rakamsal boyutuna da bakalım işin.
Tabii, şimdi Milli Savunma Bakanımız Şırnak'taydı. Harekatın yönetildiği merkezden pençe harekatlarını koordine etti ve oradan çok önemli bilgiler paylaştı. O bilgileri ben toparladım bir bilanço olarak. İzleyicilerimize bayramda da aslında bir bayram şekeri tadında rakamlar paylaşacağız. Hakikaten terör örgütüne son dönemde tarihinin en büyük darbesi vuruluyor. Bir yandan Irak, bir yandan Suriye, bir yandan Türkiye. Peki yurt dışında şu an Suriye ve Kuzey Irak'ta Ocak ayından günümüze, yani 131 günlük süre zarfında öldürülen, etkisiz hale getirilen terörist sayısı ne kadar? Bunu izleyicilerimize paylaşalım. Kuzey Irak'ta, Irak'ın kuzeyinde şu an pençe harekatları devam ediyor biliyorsunuz. Pençe harekatlarında özellikle Pençe Yıldırım, Pençe Şimşek şu an Basyan, Avaşin ve Metina bölgesinde 20 gündür devam ediyor biliyorsunuz. Ve bu bölgede 20 gündür devam eden harekatta toplam 105 PKK'lı öldürüldü. Bakın bu harekat devam ediyor ve askerlerimiz adım adım bölgede tüm mağaraları didik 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 ediyorlar. Sığınakları arıyorlar. Birazdan onu da göstereceğiz. Bu operasyonlarda 105 PKK'lı. Bunu bir kenara yazalım. Tabii yurt dışında Suriye ve Kuzey Irak'ta Ocak ayından beri 131 günde etkisiz hale getiren terörist sayısı ne kadar? Irak'ta, Irak'ın kuzeyinde 703. Bakın çok çok önemli bir rakam. Yani 4,5 aylık bir süre zarfında 703 PKK'lı öldürüldü, yok edildi. Yine Suriye'de Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgesinde sızma girişiminde bulunan teröristlerden şu ana kadar Ocak itibariyle 353'ü yok edildi, imha edildi ve toplam baktığımız zaman 1056 YPG PKK'lı teröristin Irak ve Suriye'de yok edildiğini görüyoruz. Peki sınırlarımız ötesinde durum böyle. Türkiye'de durum ne? Tabii izleyicilerimiz sürekli şunu soruyorlar, merak ettikleri bir konu. Hatırlarsan 2015-2016'da Türkiye'deki terörist sayısı 4000-5000 gibiydi.
Böyle rakamlar telaffuz ediliyordu. Şimdi ne kadar oldu? İzleyicilerimize son rakamı paylaşmak istiyorum ki 142 terörist. Şu an tespit edilen Türkiye'de 142, daha doğrusu 242, özür diliyorum, 242 terörist şu an varlığı biliniyor.
Diğer barkomuzu da alalım mı arkadaşlar?
Ve bunların büyük bir bölümü de Şırnak-Hakkari sınır hattında bulunuyor ve onların da yok edilmesine yönelik operasyonlar, Eren operasyonları, toplam 15 Eren operasyonu devam ediyor ki bu operasyonlarda şu ana kadar çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Yani yurt içinde 1 Ocak 13 Mayıs arasında 162 PKK'lı öldürüldü ki bunun 7'si geçtiğimiz günlerde Mardin bölgesinde, Bagok bölgesinde etkisiz hale getirildi ve işte gördüğünüz gibi turuncu renklerle de bölgedeki operasyonların nerede devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii şimdi pençe harekatları bizim ana konumuz ki kahraman komandolarımız. Bakın pençe ne demek? Komando demek. İzleyicilerimize pençe diyoruz ama bu pençe komandolarımızı ifade ediyor. Pençe Yıldırım Avaşin bölgesi, Pençe Şimşek ise Metina bölgesini sembolize ediyor. Diğer haritamızı, barkomuzu ekranlara getirelim lütfen arkadaşlardan. Tabii bölgede çok sayıda mağara, sığınak dedik. Sığınak diyoruz. Terör örgütünün bakın Metina, Avaşin bölgesinde yüzlerce belki binlerce sığınağı.
Tuğba, diğer barkomuzu alabilir miyiz?
Evet, diğerini arkadaşlar ekranlara getirelim.
Diğer barkomuzu alabilir miyiz arkadaşlar?
Yüzlerce, binlerce sığınağı. Bakın sığınak dediğimiz bu. Bu taktik hatırlarsanız özellikle Vietnam Savaşı'nda Vietcong'un Amerikan askerlerine karşı kullanmış olduğu bir yöntemdi ve terör örgütü tarafından bölgede yoğun bir şekilde kullanılıyor ve kazılan sığınakları görüyorsunuz. Bir yandan tabii yüzlerce, binlerce mağaradan bahsediyoruz ki terör örgütüne yönelik operasyonlarda şu an çok sayıda silah da ele geçirildi. Etkili olan tabii bir yandan insansız hava araçları kullanıyor terör örgütü. Onu da birazdan göstereceğiz. Ve ara, bul, yok et, yerleş konseptiyle şu an harekat devam ediyor ki harekata Irak Merkezi Yönetimi, bakın çok çok önemli bir şeyden bahsediyorum. Irak Merkezi Yönetimi ve Peşmerge, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi destek veriyor. Neden destek veriyor? Irak ordusu yakın zamana kadar harekatlara tepki gösteriyordu. Ancak şimdi mesela Irak Başbakanı Kazimi geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve Irak sınırından Türkiye'ye yapılacak saldırılara kesinlikle karşı olduklarını belirtti ki buradan terör örgütüne mesaj verdi. Ayrıca Peşmergeler de şu an Metina'dan, haritayı birazdan arkadaşlar yine ekranlara getirelim. Özellikle Metina bölgesinden kaçan, güneye inen teröristleri kim tutuyor biliyor musunuz? Irak ordusu.